Evde kal videolarımızın devamında. Şimdi de bugün Palomar düğümü nasıl atılır, nerelerde kullanılabilir, onunla ilgili bilgiler verelim. Şimdi Palomar düğüm delikli olan bütün iğnelerde, fırdöndülerde, klipslerde gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Çok iyidir, verimlidir ve sağlamdır. Şimdi nasıl bir düğüm olduğunu gösterelim. Şöyle delikli bir iğnemiz var. Yine daha net, daha iyi anlaşılsın diye siyah misina kullanacağım. Palomar düğümü şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Önce gözlüğümü takarsam. Şöyle bir taktık. Sonra şu şekilde iki kat olacak şekilde yapıyoruz. Bunun daha iyi, daha net anlaşılması açısından şöyle yapabiliriz. Eğer müsaitse iğne deliği fırdöndü. Direkt misinamızı getirip şu şekilde iki kat yapıp şöyle iki kat yapıp direkt iğneden iki kat olarak geçirip şu şekilde normal bildiğimiz düğüm atarmış gibi şöyle yapıyoruz. Bunu sıkmadan şu uçta oluşan halkanın içerisinden iğnemizi, fırdöndümüzü, klipsimizi geçiriyoruz. Artık ne bağlıyorsak geçiriyoruz ve yavaş yavaş düğüm kısmı iğnenin ya da fırdöndünün üstüne gelmeyecek şekilde, misinanın üzerinde kalacak şekilde yavaş yavaş sıkıyoruz. Tam bu noktaya geldikten sonra tabi her zamanki gibi misinamızın yanmaması ya da daha az zarar görmesi için şöyle ıslatıyoruz arkadaşlar ve çekip tamamen Düğümün oturmasını sağlıyoruz. Fazla olan misinayı şöyle istediğimiz mesafeden kesip hazırlamış oluyoruz. Bu iğne bağlarken de farklı farklı şeyleri bağlarken göstereceğim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir de klips bağlayacağız. Klipste de şu şekilde aynı şey. Yine iki kat yaptık, geçirdik. Ondan sonra şu şekilde düğüm atıyormuşuz gibi artık biraz daha hızlı yapıyorum. Düğümü sıkmıyoruz. Şu uçta oluşan halkanın içerisinden misinamızı geçirip çekiyoruz. Şu şekilde her defasında bunu şöyle çekersek daha güzel olur. Daha iyi oturur. Bunun güzel tarafı şudur arkadaşlar. Tam buradaki şöyle tutma yerinde iki kat bir misina olur. Yani tek değildir bu. İki kat olur ve bir tık daha sağlam olmasını sağlar düğümümüzün. Şimdi bunu da bağladık. Başka ne bağlayalım? Başka da diyelim ki böyle bir kurşunumuz var. Ucu fır döndülü. Dolayısıyla aynı zamanda fır döndüyü de nasıl bağladığımızı görmüş olacağız. Tabi fark ne olacak? Bir tık büyük bir malzemeyi uç halkadan geçirmek zorunda kalacağız. Getirdik. Normal düğüm atıyormuşuz gibi yaptık. Bu sefer bu kurşunu komple bunun içerisinden geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani getirdik. Tam bu noktada yine ıslatmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi hem fırdöndü hem de böyle kurşun aynı anda nasıl bağlanılır bunu da göstermiş olduk. Bunu da dilediğimiz mesafeden kesebiliriz. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Palomar düğümü bu. Evde kalmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Mümkün mertebe tabii ki imkanlar doğrultusunda çalışma, iş, yani gelir durumları, faturalar durmayacağı için çalışmak zorunda kalan arkadaşlarımızın durumları haricinde keyfiyeten asla evden dışarıya çıkmayalım. Evde kalıyoruz, evde kalıyorum. Hoşça kalıyorum. Siz de kendinize iyi bakın.